Selamlar canlarım, ciğerlerim, sevgili gençlerim. Bugün ne işleyeceğiz sizlerle? Sıfatları işleyeceğiz. Sıfatlarla alakalı aklınıza takılan tüm soruları cevaplayacağız sevgili atabeylerim. Bu videomuzda, bu fullematemizde sıfatları detaylamasına ele alacağız. Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Nereye kadar geleceğiz? Çok videomuz uzun olmasın diye belgisiz sıfatlara kadar geleceğiz. Belgisiz sıfatları işleyeceğiz. Daha sonrasında soru sıfatlarını bitirmeyi planlıyorum. Bakalım videomuz uzun olmamasını istiyorum sevgili atabeylerim. Soru sıfatlarından sonraki videomuzda, yarınki videomuzda yani diğer videomuzda izleyebilirsiniz sevgili atabeylerim. Şimdi sıfatlardan biraz bahsedelim. Sıfatlar neymiş? Şimdi biz bazen birilerini tarif etmeye çalışırız ya da bir isimlerden bahsetmeye çalışırız. Bu sadece bir insan olarak düşünmeyin. Bunu bir masa olabilir, bir sandalye olabilir, bir kalem olabilir, bir silgi olabilir, bir insan olabilir ya da. Şimdi atıyorum Ahmet dedik. Biz Ahmet'i dediğimizde bir sürü Ahmet olabilir mi? Bir sürü masa olabilir, bir sürü kalem olur, bir sürü silgi olabilir. Şimdi biz işte bunu detaylı tarif edebilmek için sıfatlardan bahsediyoruz. Yani bu ismin rengini, bu ismin biçimini, bu ismin şeklini, bu ismin sayısını belirtebilmek için, daha net bir şekilde anlaşılabilir hale getirmek için biz sıfatlardan yararlanıyoruz sevgili atabeylerim. Nasıl mesela? Büyük kalem, küçük kalem, sarı kalem derken bakın nasıl kalem? Sarı kalemden bahsettik. Bir sürü kalem olabilir masamızda ama sarı kalem dediğimizde artık anlamımız ne yapmış oldu? Daralmış oldu. Artık kalemler arasından sadece sarıyı seçmek istiyor oluyoruz sevgili atabeylerim. Sıfatlar da bu işe yararlar. Anlamı daraltmak için ve ismi nitelemek için kullanırlar sevgili atabeylerim. Şimdi sıfatlarımızı bir de biz iki gruba ayırıyoruz. Bunlar ne? Sıfat çeşitleri ve sıfatların anlam özelliklerinden bahsedeceğiz sevgili atabeylerim. Ama ilk olarak ben sizlere neden bahsedeceğim? Sıfatların çeşitlerinden bahsedeceğim. Neymiş bu? Niteleme sıfatlarıyla başlayalım. Niteleme sıfatlarında biz bir soru soruyoruz. Bu soru ne? Nasıl soru sevgili atabeylerim? Biz isimlere nasıl sorusunu sorduktan sonra bu soru bize ismin biçimini, özelliğini ve rengini belirtir. Az önce ne demiştik? Büyük kalem demiştik, sarı kalem demiştik. İşte bu kalemin önündeki sarı niteleme sıfatı sevgili atabeylerim. Nasıl kalem? Sarı kalem dediğimizde bakın neyi nitelemiş olduk? İsmi. Ve nasıl sorusuna cevap veriyorsa ismimin önündeki kelime niteleme sıfatıdır sevgili atabeylerim. Yani toparlayacak olursam ismimize nasıl sorusunu soruyoruz ve karşımıza çıkan cevap niteleme sıfatı oluyor sevgili atabeylerim. Bakın hemen örneğime geliyorum. Küçük çocuk annesini arıyordu. Bak nasıl çocuk? Küçük çocuk dediğimde niteleme sıfatını bizlere verdi. Yani neden bahsetmiş oldu? Çocuğun nasıl bir çocuk olduğundan bahsetmiş oldu. Bakın zaten adı üstünde. Nasıl olduğunu bize niteliyor. Nasıl olduğunu bize söylüyor. Doğru mu? Adı üstünde niteleme sıfatı sevgili atabeylerim. Küçük çocuk. Nasıl çocuk? Küçük çocuk. Büyük çocuk. Nasıl çocuk? Büyük çocuk. Kısa boylu çocuk. Nasıl çocuk? Kısa boylu çocuk. Nasıl çocuk? Sarışın çocuk. Nasıl çocuk? Esmer çocuk. Bunlar nasıl sıfatlar? Niteleme sıfatları sevgili atabeylerim. Şimdi önemli olan bir nokta var.
Özel isimlerle birlikte kullandığımız bazı akrabalık, meslek ve saygı ünvanlarımız var. Bunlar neye giriyormuş? Niteleme sıfatlarına giriyormuş. Bak örneğime Ayşe hala dediğimde, Mehmet amca dediğimde, müdür, sevgi dediğimde bunlar niteleme sıfatları oluyor sevgili atabeylerim. Şimdi niteleme sıfatlarımı gördüm. Şimdi sırada ne var? Belirtme sıfatları var sevgili atabeylerim. Şimdi belirtme sıfatları nedir? Niteleme sıfatları için biz demiştik ki biz ismimizi nasıl ifade ettiğini, yani nasıl sorusunun cevabı olduğunu söylemiştik niteleme sıfatları için. Peki belirtme sıfatları neymiş? İşaret yönünden belli edecek bizim ismimizi, sayı yönünden belli edecek, yer yönünden belli edecek ve belgisizlik soru gibi yönleriyle belli edecek sevgili atabeylerim. Bu sıfatlara biz ne diyormuşuz? Belirtme sıfatları diyormuşuz. Bunlar kaça ayrılıyormuş? Dörde ayrılırmış sevgili atabeylerim. Rahat görmeniz için şurayı silmek istiyorum. Kaça ayrılıyormuş sevgili atabeylerim? Dörde ayrılıyorlarmış. Hemen ilk etabıyla karşınıza geliyoruz. İşaret sıfatları nedir? Adı üstünde işaret sıfatları hangi sorusunun cevabıdır. Yani hangi kalem, o kalem, şu kalem, bu kalem dediğimizde ne yapmış olduk? İşaret etmiş olduk. Adı üstünde işaret. Bakın işaret parmağınızı bir yere gösterirsiniz ve kalemi ifade edeceksiniz ya da ne bileyim bir vazoyu ifade edeceksiniz. O vazo dersiniz işaret parmağınızla. Adı üstünde işaret ederken ağzınızdan çıkardığınız, dudaklarınızdan arasından çıktığı bir telaffuz vardır. Ve sonrasında kalem ismini kullanıyorsanız nedir bu? İşaret sıfatıdır. Bakın bu elbiseyi aldım. Hangi elbiseyi aldım? Bu elbiseyi aldım. Bu elbiseyi giyme demiş. Hangi elbise? Bu elbise derken işaret sıfatım hangisi? Bu kelimemiz işaret sıfatımızdır sevgili atabeylerim. Şimdi önemli olan bir kısmım var. Önemli. Bunun altını lütfen çizin. Sevgili atabeylerim, sıfatlarımız neydi? İsimden başka bir şeyi nitelemezdi. İsimden başka bir şeyle asla muhatap olmazlardı. Ve işaret sıfatları bunun yanında ek olarak bazı önemli tüyoları var. Bakın sevgili atabeylerim, işaret sıfatları hem sözcüğü nitelerler her sıfatlar gibi ve ek almazlar. Eğer bu ek almamalıdır kuralına uymazlarsa sıfat olmaktan çıkarlar sevgili atabeylerim. Hemen gel bakalım aşağı. O sehpanın altındaki çantana ne var derken bak o sehpa hangi sehpa? O sehpa derken burada işaret sıfatı. Fakat ek almasa da bakın zamir olmuş. Nasıl? O kim ki benim eşyalarımı karıştırıyor derken ne yapmış oluyoruz sevgili atabeylerim? O kim derken o burada neyi ifade ediyor? Neyin yerini tutuyor? İsmin yerini tutuyor. Dolayısıyla ismin yerini tutan biz sözcük türlerimize ne diyorduk? Zamir diyorduk sevgili atabeylerim. Sıfatlarımız neydi? İsmi nitelerdi. İsmin yerini tutanlara biz ne diyorduk? Zamir diyorduk sevgili atabeylerim. Bunu unutmuyoruz. Her ifade, her işaret sıfat olmayabilir. Bunun işaretin zamiri de var. Bunu unutmuyoruz sevgili atabeylerim. Sıfat olması için, bir şeyin sıfat olması için ismi nitelemesi gerekiyor. İşaret sıfatı olabilmesi için de ek almaması gerekiyor sevgili atabeylerim. Bunu asla aklımızdan çıkarmıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Eğer fullematiğin varsa altını, sağını, solunu çiz. Eğer yoksa da bu videoyu durdur şu an.
Ve hemen notunu bir köşeye al sevgili Atabeylerim. Ne yazacaksın oraya notuna? İşaret sıfatları ek almazlar sevgili Atabeylerim. Şimdi varlıkların sayıları. Evet, bir varlık var. Şimdi biz bunu nasıl ifade ettik? Bir niteledik. Dedik ki nasıl kalem dedik? Büyük kalem dedik. Hocam bu yetmedi. O ne demiştik? Biz diğer kalemlerden ayırmak istiyoruz istediğimiz kalemi. Nasıl kalem dedik? Büyük kalem dedik. Nasıl kalem dedik? Sarı kalem dedik. Ama bu bize yetmedi. Ondan sonra geldik dedik ki işaretle gösterdik. O kalem dedik. O da yetmedi. Dedik ki o zaman dedik ki yapacak bir şey yok. Biz bunları bir de sayı yönünden belirtelim. Yani sevgili atabeylerim, sayı yönünden kaç tane kaç sorusuna, bunların soruları değişebiliyor. Çünkü sayı sıfatları birden çok alt başlıkta inceleyeceğiz. dört alt başlıkta inceleyeceğiz. Sayı sıfatlarımız kaç alt başlıkta inceliyormuş? Asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, üleştirme ve kesir sayı sıfatları olmak üzere dört alt başlıktan inceleyeceğiz. İlk etapta neye gelelim? Asıl sayı sıfatlarına gelelim. Sevgili gençlerim, ne yapıyoruz? Asıl sayı sıfatlarına geldim. Adı üstünde asıl sayılar. Bakın bir, iki, beş, on, yirmi bunlar bizim nelerimiz? Asıl sayılarımız. İlk aklımıza gelen sayı dediğimde ilk aklına ne geliyor? bir geliyor, beş geliyor, on geliyor. Yorumlar kısmına belirtebilirsin. bir bölü üç gelmeyecek, bir buçuk gelmeyecek, iki buçuk gelmeyecek. Dolayısıyla biz ne demiş oluyoruz asıl sayılarımıza? Bir şeyi sayarken bir, bir buçuk, iki, iki buçuk diye saymıyoruz, doğru mu? Atıyorum karşınızda kalemler var. Bunları saymaya başlayın. bir, iki, üç, dört, beş diye gidersiniz. Yani bunlar asıl sayı sıfatlarımız. Aynı zamanda asıl sayılarımızdır sevgili atabeylerim. Bu asıl sayı, sayı sıfatlarını bulmak için cümlemizdeki isme neyi soruyoruz? Kaç sorusunu soruyoruz sevgili atabeylerim. Örneğime geldim. Her gün üç saat ders çalışır dediğimde kaç saat ders çalışırmış? üç saat derken bakın ismim burada. İsmime kaç dedim? Kaç saat dedim? üç asıl sayı sıfatını bana vermiş oldu sevgili atabeylerim. Şimdi geliyorum sıra sayı sıfatlarına. Evet, en çok korktuğumuz, sorulmasından en çok hoşumuza gitmeyen hangi sayı sıfatlarımız var? Sıra sayı sıfatlarımız var sevgili atabeylerim. Y K S'de kaçıncı oldun? Y K S'de kaçıncı sıradasın? L G S'de kaçıncı oldun gibi sorularımızı biz hiç sevmeyiz bilirsiniz ki. O soruların hangi başlık altında incelendiğini şimdi görmüş olduğunuz sıra sayı sıfatları biliyorum ki bunu şimdiden sevmeyeceksiniz ama çok kolay. İsmin önündeki sayımıza ıncı inci getiriyoruz. Asıl sayılarımıza ıncı inci getiriyoruz sevgili atabeylerim. Sonrasında isme kaçıncı sorusunu sorduğumuzda bize asıl sayı sıfatlarını vermiş oluyor. dokuzuncu sınıfta başarılıydım dediğimde kaçıncı sınıfta başarılıymış? dokuzuncu sınıfta başarılıymış sevgili atabeylerim. Sıra sayıda bakın ıncı inciye kim gelir ve kaçıncı sorusuna cevap verir sevgili Atabeylerim. Şimdi geliyorum üleştirme sayı sıfatlarına. Paylaştırma, diğer anlamıyla paylaştırma. Hatta eski zamanlarda biz paylaştırma yerine üleştirme deriz. Arkadaşlarında al bunu üleştir derdik. Çok eskiden ama. Yani sizler bizler bunu hatırlamayız. Paylaştırma yerine üleştirme kullanılırdı. Dolayısıyla üleştirme sayı sıfatları aklında kalsın zaten. Paylaştırmada da şey var. Üleştirmede de şey var sevgili Atabey'im. Paylaşmak güzeldir. Üleşmek güzeldir diyoruz. Şimdi sayılarımıza R, R iki getiriyorduk.
Ve daha sonrasında ismimize kaçar sorusunu sorduğumuzda önde gelen sayımız ne olmuş oluyor? Üleştirme sayı sıfatımız oluyor. Üleştirme sayı sıfatlarında ne var? R R ekimiz var. Sıra sayı sıfatlarımızda ne vardı? Incı, inci ekimiz vardı sevgili atabeylerim. Üleştirme neydi? Paylaştırmaydı. Paylaştırmak neydi? Güzeldi sevgili atabeylerim. Şimdi geliyorum. Ali arkadaşına beşer ceviz dağıttı. Bakın, Ali ve arkadaşları da artık mutlu oldu. Peki biz bu kaçar sorusuna nerede cevap aldık? Beşer dedik sevgili atabeylerim. Aynı zamanda ekim almış mı? Almış. Dolayısıyla üleştirme sayı sıfatlarım burada ne? Beşer sevgili atabeylerim. Asıl sayı sıfatına ne getiriyoruz? R, R iki getiriyoruz. İsmimize kaçar sorusunu soruyoruz ve bize neyi vermiş oluyor? Üleştirme sayı sıfatlarını vermiş oluyor. Sayı sıfatlarımın sonuncusuna geliyorum. Kesir sayı sıfatlarından bahsediyorum sevgili atabeylerim. Kulakları açıp iyi dinliyoruz. Hepsini teker teker oturttuktan sonra kesir sayı sıfatlarını da oturtup sonra neye geçeceğiz? Belgisiz sıfatlara geçeceğiz. Şimdi kesir sayı sıfatları asıl sayı sıfatlarının dışındaki tüm sayılara sayıları biz kesir sayı olarak ifade edebiliriz. Dolayısıyla asıl sayı olmayanların tamamı kesir sayı sıfatı, yani kesir sayı olabilir. Bunların da sıfatları ne olur? Kaçta kaç sorusuna cevap verir sevgili atabeylerim. Biz bu soruları kime soruyorduk? Tekrar hatırlatıyorum. İsme soruyorduk sevgili atabeylerim. Cevabımız ne oluyordu? Sıfat oluyordu. Kaçta kaç sorusunun cevabı kesir sayıyı verdiğinden dolayı cevabımız kesir sayı olacak sevgili atabeylerim. Örneğime geliyorum. Mağazadaki ürünlerin satışından yüzde sekiz kar yapıyor dediğimde kaçta kaç kar diyoruz. yüzde sekiz kardan bahsediyor bize. Dolayısıyla kesir sayı sıfatımı bulmuş oluyorum sevgili atabeylerim. Kesir sayı sıfatlarının eki yoktur. Üleştirme sayı sıfatlarının eki neydi? R R'di. Sıra sayı sıfatlarının eki neydi? Inci, inciydi sevgili atabeylerim. Asıl sayının sorusu neydi? Kaçtı? Sıra sayının sıfat, sıra sayı sıfatlarının sorusu neydi? Kaçıncıydı? Üleştirmeye geldim. Kaçar sorusunu sordum. Kesir sayısına kaçta kaç sorusunu soruyorum. Peki önemli bir detayım var. Altını çizmeni beklediğim bir detayım var. Yarım, çeyrek gibi kelimeler kesir sayı sıfatı olabiliyor sevgili atabeylerim. Zaten bir bölü iki dediğimde yarımdan bahsetmiş oluyorum. bir bölü dört dediğimde çeyrekten bahsetmiş oluyorum. Şimdi yarım fincan şeker koy dediğimde burada kesir sayısını belli etmiş oldum. Yarımın yerine bir bölü iki fincan şeker koy dediğimde ne yapmış oldum? Aslında yarımı karşılamış oldum. Dolayısıyla kesir sayı sıfatlarına girmiş oluyor sevgili atabeylerim. Bugünün son konusuna geliyorum. Bugünün sıfatlar alt başlıklar arasındaki son konusuna geliyorum. Belgisiz sıfatlara değineceğim. Sonraki soru sıfatlarından sonraki alt başlıklarımı yarın değinmek istiyorum sevgili atabeylerim. Siz de bunlara video bittikten sonra tekrarlayabilirsiniz. Sevgili atabeylerim, belgisiz sıfatlar adı üstünde gizliliği seven, bakın tekrar söylüyorum, gizliliği seven sıfatlarımızdır. Bunlar nelerdir? Bunlar zaten elimizde birkaç tane vardır. Genellikle de belgisiz sıfatlar olarak bunlar kullanılır sevgili atabeylerim. Nelermiş bunlar? Birkaç, birçok, çoğu, kimi, bazı, başka, bir takım, her, hiçbir, herhangi kelimelerimiz bir ismin önüne geliyorsa belgisiz sıfat oluyor sevgili atabeylerim. Hemen gel örneğime. Birkaç kişi, kaç kişi, birkaç bilmiyoruz. beş demiyor, on demiyor, yirmi demiyor, doğru mu? O yüzden belgisiz yani gizli olduğundan dolayı biz bunlara ne diyoruz?
Belgisiz sıfat diyoruz sevgili atabeylerim. Sevgili atabeylerim, bir kelimesi bazen sayı, bazen de belgisiz sıfat olarak kullanılabiliyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Burası da çok önemli. Eğer fulematiğiniz varsa dediğim gibi burayı altını çizin, üstünü çizin. Ne yapın? Eğer yoksa da durdurun ve videonun notunu alabilirsiniz sevgili atabeylerim. Bir sözcüğü dediğimiz gibi asıl sayı sıfatı da olarak kullanılabilir. Belgisiz sıfat olarak da kullanılabilir sevgili atabeylerim. Hemen geliyorum örneğe. Bir gün buluşacağıma söz ver dediğimde bu bir gün belli mi? Hayır. Bir gün derken bizde neyi bahsediyor? Herhangi bir günden bahsediyor. Yani bir derken, bir gün derken herhangi bir günden, herhangi bir şeyden bahsediyorsak belgisiz sıfat. Eğer bir gün önce bize geldi derken burada bakın bir gün önce derken geçen günden bahsediyor. Yani gerçek bir sayıdan bahsediyor. Bir gün derken bir gün öncesi asıl sayıdan bahsediyor. Dolayısıyla ne yapmış oldu? Belgisiz sıfatımızı burada görmüş olduk. Asıl sayı sıfatımızı da burada görmüş olduk sevgili atabeylerim. Bir eğer tek anlamı ifade ediyorsa biz buna ne diyorduk? Asıl sayı. Eğer belgisizlik yani belirsizlik anlamı ifade ediyorsa belgisiz sıfatlar konumuna giriyor sevgili atabeylerim. Şimdi belgisiz sıfatları gördük. Neyi gördük? Sayı sıfatlarını gördük. Sonra niteleme sıfatlarını gördük ve belirtme sıfatlarını gördük. Dolayısıyla bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videomuzu çok uzatmak istemiyorum. Yoksa buralara da bağlamak istiyordum ama ne yapın? İlk etapta yavaş yavaş başlayalım. Sonra hep birlikte bir daha toplu izlersiniz. Daha sonrasında test çözmeye başlarsınız sevgili atabeylerim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Önemli dediğimiz yerleri not etmeyi unutmayın. Fulematiğiniz varsa altını çizip testlerinizi böyle yavaş yavaş bakarak çözmenizde her zaman fayda var. Video bittikten sonra bir kere de göz gezdirin. Eğer anlamadığınızı hissettiğiniz bir yer varsa videoya tekrar bakın. Eğer hala anlamadıysanız lütfen bizimle iletişime geçmeyi unutmayın sevgili atabeylerim. Sizleri canı gönülden seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın soru sıfatlarından, siz diğer videoda soru sıfatlarından devam edeceğiz. Eğer yetmediyse ders çalışmaya devam etmek istiyorsanız, konuyu tamamen bitirmek istiyorsanız diğer videomuza geçebilirsiniz sevgili atabeylerim. Soru sıfatlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın. Atabeyli kalın. Aşağıdaki beğen butonuna basmayı, abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Sizleri tekrar söylüyorum. Çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.